İstifade Ettiren Fikirler'de 9 ay aradan sonra tekrar Mert Gedik benim bugün konuğum ve bugün ilk defa farklı bir şey yapıyoruz. Seyircili bir konsepte geçtik. YouTube videolarımızı izleyenlere, YouTube kanalımızı izleyenlere stüdyoya davet ediyoruz. Ve burada seyircilerimiz aktif olarak konuklarımıza soru sorabiliyor. Eğer siz de seyirci olarak buraya katılmak istiyorsanız İstanbul Maltepe'de yerimiz. Aşağıda bir formumuz var. O formu doldurmanız yeterli olacaktır. Sonraki çekimlerimize siz de seyirci olarak katılabilirsiniz. Sizler de hoş geldiniz elbette. Bayağı da güzel bir kalabalığımız var bugün. Mert, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler siz.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Tabii biz seninle 3. videomuz bu.
Aynen.
Canlı yayını saymazsak 3 tane video çektik.
Doğru.
17 yaşındaydım buraya geldiğinde, elimizde büyüdün.
Şimdi 19.
<laughs> 19 musun?
<laughs> Dün 19 oldum.
Maşallah, ne güzel.
Aynen.
İlk geldiğinde tabii çok heyecanlıydın ve bize kendinden bahsettin. Çok güzel bir ticaret yapıyorsun, para kazanıyorsun. Bir CEO maaşı kadar para kazandığından bahsettin. Sonra biz bunu tabii teyit etmiştik yani öncesinde. Gerçekten kazanıyor mu ya? Küçücük çocuk nasıl yapıyor bu işi dedik. Aradan tabii 6 ay geçti. Sonra seni tekrar davet ettik kanala. Büyük bir firmadan yatırım almıştın o zamanlarda. Sonra tekrar devam etti süreç. Aradan da şimdi 9 ay geçti. Yeniden buraya geldin. Şimdi neler yapıyorsun çok merak ediyorum. Bir de YouTube kanalı açmışsın galiba.
Aynen. Orada da birkaç amatör bir şeyler yapıyoruz.
4200. Evet, güzel. Yani sonuçta yapmaya çalıştığın işleri insanlarla paylaşman güzel bir şey.
<laughs> Yok kesinlikle ya.
Şu an nasıl gidiyor ticaret hayatın? Ne yapıyorsun? 9 aydan bu zamana değişen bir şey var mı rakamsal olarak?
9 aydan bu şeye çok şey değişti. Rakamsal olarak konuşacak olursak şimdi şu an aslında 3 farklı proje var bende temel olarak. Yani 3 farklı işim var diyeyim. Biri normal ticaretimiz Amazon'daki arbitraj, wholesale, dropshipping. Bu arada dropshipping'in ağırlığını bayağı azalttım. <laughs> Buradan izleyenlere söyleyeyim. Çok fazla soru geliyor çünkü bu konuda.
Neden azalttın?
Diğer işlerin daha güvenilir olduğunu düşünüyorum ve açıkçası daha rahat bir şekilde para kazandırıyor bence. Örneğin bir toptancı buluyorsunuz ve çok daha yüksek meblağlarda, çok daha yüksek cirolarda çok daha rahat bir ticaret gerçekleştiriyorsunuz. Bu açıkçası bizi daha az yoruyor ve daha fazla para kazandırıyor. Bu yüzden daha fazla bu tarafa ağırlık verdik. Kendi sermayemizi oraya aktardık. Ama dropshipping de bir yandan devam ediyor. Yani ağırlığını azalttık sadece, öyle söyleyeyim.
Şu an peki ne civarda ciroların? Yeni yaptığın iş modeliyle.
Aylık yani genel olarak Amazon'daki mi?
Genel, evet.
Şimdi şöyle, bir bizim kendimizin mağazaları var. Bir de az önce bahsettiğiniz gibi yatırımcıların olduğu mağazalarımız var. Hani totale bakarsak şu an ayda 200-250 bin dolar civarı oluyor. Ama tabii bunların belli bir kısmı bizim sermayemizle, belli bir kısmı da yatırımcıların sermayesiyle yapılıyor. Yani aslında orada farklı iş modelleri oluyor.
Peki şimdi dropshipping'den niye vazgeçtin? Bir sürü insan Amazon'da dropshipping iş modeli yapıyor. Para da kazanıyor.
Ben vazgeçmedim. Yalnızca sermayeyi daha başka bir yere aktarmanın daha mantıklı olacağını düşündüm. Ve farklı iş modellerine yatırım yaptım aslında daha fazla. O yüzden yani. Yoksa şu an dediğim gibi %30, %35 gelirim hala dropshipping'den geliyor.
Peki toptan satış yapıyorsun. Wholesale arbitraj yapıyorsun. Toptan arbitraj.
Özellikle şöyle aslında, Türkiye'de bizim çok ciddi anlaşmalarımız var birkaç firmayla. Onların ürünlerini satıyoruz burada. Tek satıcısıyız.
Hı hı.
Oradan ciddi bir ciromuz geliyor. Bir yandan da Amerika'da bir ayağımız var. Yani Amerika'da birkaç toptancıyla çalışıyoruz.
Nasıl buldunuz Amerika'daki toptancıları?
Ya normal internetten yani şöyle söyleyeyim.
Mesela.
Zaten birkaç referansla ulaştık biz. Amerika'daki birkaç arkadaşımızın tavsiyesiyle vesaire. Ki internetten de zaten sürekli bunun araştırmasını yapan bir ekip arkadaşımız var. Yani gerçekten sabah akşam firmalara mail atıyor, onlarla konuşuyor vesaire.
Toptancılara mail atıyor.
Tabii. Yani özellikle ilk bulma aşamasında tamamen bu işle ilgileniyordu. Sonrasında toptancılardan mal alımı vesaire hepsiyle ilgilenmeye başladı. Yani sadece bunun için birini görevlendirmiştik aslında ki çok da faydalı oldu. Çünkü gerçekten toptancılarla anlaşmak zor bir şey. Yani geçen bir tane maile baktım. Bir firmayla anlaşmak için tam 111 mail atmışız karşılıklı olarak. 111 mail. Çok yüksek bir sayı bu. Aralıklı olarak düşünürsek 40-45 gün sürmüş. Ve bunun gerçekten çok yüksek bir zaman demek. Bununla da ilgilenen bir arkadaşımız kesinlikle olması gerekiyordu ki biz de öyle yaptık. Bir de onun güzelliği şu, bir kere anlaştınız mı? Örneğin bizim sözleşmelerimiz 12 ya da 24 ay hep. 12-24 ay ya rekabeti az olan ürünleri alabiliyoruz ya da doğrudan tek satışçısı olduğumuz ürünleri alıyoruz. Ve bir daha alıp gönderiyorsunuz. Satılması zaten satılıyor ürün Amazon'da. Çok az vakit alıyor aslında bu iş. O yüzden.
Yani o zaman yoğun bir şekilde durmadan Amerika'daki toptancılara mail atıyorsunuz, iletişim kurmaya çalışıyorsunuz.
Şu an o kadar değil. Çünkü şu an zaten bizde bir database oldu yani. Bir toptancı listemiz var.
Artık kuruldu. Anladım.
İstediğimiz ürünleri alıp çekiyoruz. Artık o arkadaşlarım en uygun, en doğru ürünü bulup göndermekle uğraşıyor.
Peki bir tekniği var mı bunun? Yani ben şimdi hiç Amazon'da dropshipping yapan bir adamım diyelim ya da hiç bilmiyorum, yeni öğrendim. Ya toptancı bulayım Amerika'dan da şu malı işte 100 tane alayım 10 dolara, aynı malı Amazon'da satayım işte atıyorum 50 dolara. Öyle bir mantığım var diyelim ki. Ben nasıl bulacağım bunu?
Şöyle söyleyeyim.
Bir yöntemi var mı?
Bizim birkaç filtremiz var. Onlardan çok bahsetmeyeyim. Birkaç filtremizle bazı ürünler buluyoruz.
Şimdi sen bahsetmeyeyim dersen tepki çeker ama.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii. <laughs>
Ama ticaret sırrı diye de bir şey var. <laughs> Çok detaya girmeden bazı niş kategorilerimiz ve bazı markalar var diyeyim.
İpucu ver o zaman.
Şimdi daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. <laughs> Onların doğrudan toptancılarını arıyoruz. X markasıysa bu markayı kim satıyor? Yani bir piramit düşünün. Onun en tepesinde kim var? Bunun distribütörü kim? Onu arıyoruz. Yani üstüne çıka çıka sürekli en tepede kim var onu arıyoruz. En düşük fiyata, en yüksek stoğu, en güvenilir şekilde bize kim temin edebilir diye arıyoruz. Bu kimi zaman Almanya'da oluyor, kimi zaman Amerika'da oluyor, kimi zaman başka bir ülkede oluyor. Fark etmez o bizim için. Önemli olan dediğim gibi bir ürün var ve biz bunu almak istiyoruz. Rekabeti az, satışı çok mesela. Ve dediğim gibi birkaç filtreden geçmiş. Biz bu ürünü kimden nasıl tedarik edebiliriz araştırıyoruz aslında.
Peki kategori söyleyebiliyor musun?
Kozmetik.
Kozmetik. Tamam, tahmin etmiştim. Yani sonuçta bu kozmetik ürünler Amerika'da toptancısını buluyorsun. Amazon'da halihazırda satan ürünler.
Bir tane de Almanya var.
Bir de Almanya var.
Aynen.
Ve bu tüm operasyon aslında senin en büyük cironu oluşturuyor.
Doğru. Doğru.
Harika.
En büyük ciro buradan geliyor. Yani dropshipping zaten bunların yanında baktığınızda ciddi de vakit alıyor. Sonuç olarak siparişleri birine göndermesi gerekiyor. Müşteri mesajı çok fazla geliyor ve sürekli bir ihlal karmaşası vesaire. Ya Daha yorucu ya. Yani gerçekten böyle ilerlemek daha mantıklı oluyor.
Peki izleyenlere sorayım ben. Hani belki aralarında vardır. İşte dropshipping yapan, toptan arbitraj yapan da vardır belki. Hiç böyle Amerika'da toptancı arayışına giren var mı aranızda?
Selamlar, hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Seni 1,5 sene önce de dinlemiştim zaten. Onun üzerine dropshipping'e başlamıştım ben de. Kanada'da bu sene senenin hatta geçmiş 50 senenin en soğuk kışı yaşandı. Bu süreçte de ısıtıcılarda çok böyle deli bir talep oldu.
Hı hı.
Kanada'da buldum ben de ısıtıcı toptancısını. Amerika'dan Kanada'ya alıyor. Ben Kanada'dan aldım. Yine Kanada'da Amazon'a yükledim.
Çok benzer bir yöntem mesela. Yani orada bir fırsat yakalanmış. Yani bir yükseliş var, bir trend var. Bunu fark edip dediğiniz gibi aynı bizim gibi bir toptancı arayışına girmiş. Bunu kim bize tedarik eder? Çok benzer yöntemler aslında yani.
Hatta geçen ben cumartesi günkü eğitim, ya biz hafta sonları eğitimler yapıyoruz da kendi içimizde bir 70 kişilik ekip var. Eğitimde şey yaptım, geçen hafta değil de ondan önceki hafta zannedersem 5. haftaydı. Hatta eğitimden olan arkadaşlar da burada var birkaç tanesi. Onlar da bilirler. Bir ürün bakıyordum. Aynı bu konuyu anlatıyordum. Toptancı nasıl buluruz Amerika'da? Yani toptancıdan ürünü toplu bir şekilde alıp nasıl satarız? O konuyu işliyorduk. Ve orada tesadüfen Amazon'da bir ürün buldum. O ürünü işte Google'da arattırdım ve direkt markanın yanına wholesale yani toptancı yazdım.
Aynen.
Google'da hemen zaten şeyi çıktı, web sayfası çıktı.
Doğru, doğru, aynen.
Toptancı web sayfası çıktı ve official sayfa çıktı. Orada toptan talepleriniz için ya arayın ya da mail atın diye bir bölüm vardı.
İşte burada ufak bir trik var. Bunu yapan çok fazla insan oluyor. Yani belki de o markaya bugün 100 tane mail gitti.
He.
Sizin onların arasından bir şekilde sıyrılmanız gerekiyor. Gerek kurumsal kimliğinizle gerek.
Nasıl sıyrılacaksın?
Biz mesela açık açık biz vaat veriyoruz. Yani biz ürünü zaten baştan analiz edip gidiyoruz onlara. Diyoruz ki biz size 12 aylık, aylık şu kadar dolar alım garantisi veriyoruz diyoruz. Biz en çok buradan prim yaptığımızı düşünüyoruz bu konuda. Yani biz firmayı analiz ettikten sonra okey bu firmadan her ay 50 bin dolarlık ürün alabiliriz dersek direkt mailde bundan bahsediyoruz. Biz 12 ay 50 bin dolar, 600 bin dolarlık bir alım garantisi vereceğiz size diyoruz. Ve açıkçası dediğim gibi o 100 mailden bizi en yukarıya taşıyan şeylerden birinin bu olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında tabii bizim arkadaşlarımız ciddi bir trafik gerçekleştiriyor. Mailler, telefonlar sürekli iletişimdeler. O 100 kişiden biz böyle sıyrıldığımızı düşünüyoruz açıkçası.
Süper. Bir de ben seni geçen bir etkinlikte gördüm. Mert Gedik yatırım falan bir şeyler diyordu. Sen ne yapıyorsun sonra tam olarak?
Aynen. O az önce bahsettiğim 3 iş modelinden biri de bu aslında. Ki bence hem burada izleyenlere hem internetten izleyen herkese çok fazla değer katacak bir proje. Şöyle hikayesinden bahsedeyim ben direkt. Geçtiğimiz yılın Aralık ayında bizim bir sermaye ihtiyacımız vardı. Yani gerçekten çok güzel ürünler buluyoruz, çok güzel anlaşmalarımız var ama yetişemiyorduk yani. Ayın yarısını stoksuz geçiriyorduk neredeyse çünkü parayı yetiştiremiyorduk. Bunu bir şekilde çözmeliyiz dedik. Çünkü yani dünyada parası olan binlerce insan var ve paralarına para katmak istiyorlar. Bir şekilde ulaşalım dedik paraya yani. İlk bankalara gittim ben. Bankalardan krediler vesaire. Zaten gittiğinizde bir sizi böyle bir süzüyorlar. Bir irite ediyorlar orada açıkçası. Sonrasında da yok size vermeyiz ya da farklı farklı şeyler. Mesela benden çok gerçekten cüzi bir meblağ için ipotek istediler. Yani ben ailemin evini nasıl ipotek edeyim dedim.
Vesaire derken oradan bir sermaye bulamadım ben.
Videoyu gösterseydin.
<laughs> Yok, onlar sadece kağıtlara bakıyor. Benim şirket geçen yıl zarar ediyormuş. <laughs> Ona baktılar yani.
Anladım.
Neyse. Sonrasında dedim ki yani gerçekten Amazon satıcılarının böyle bir problemi varken bunu çözen kimse mi olmadı? Bu arada çevremden de bir yatırımcı arayışına girdim. Yani nispeten başka sektörlerde olan ve kenarda parası olduğunu bildiğim birkaç abime gittim. Onlarla işler daha sıkıntılı yürüdü açıkçası. Yüksek yüzdelikler, işe pek anlamamalar vesaire sanki ricayla bana yatırımcı olacakmış gibime geldi ve onlardan da vazgeçtim. Ve direkt şey arayışına girdim. Yani global çapta bunu çözen bir tane firma olmadı mı arkadaş dedim. Amazon satıcı, milyonlarca Amazon satıcısı var. Kimse mi bunu çözmedi dedim ve orada bir sürü firmayla çalıştım açıkçası. Yani daha doğrusu görüştüm. Bunlardan birkaçı çok fazla kişinin bildiği işte günlük ödeme sistemleri firmaları vesaireydi. Ve en sonunda Ekrumi ile tanıştım. Ekrumi bu funding, Ekrumi.
Ekrumi.
Aynen.
Hı hı.
Bu funding yatırım firmaları arasında karınızdan pay alarak çalışan tek firma. Hani herhangi bir yüzdelik yok, kefil yok, kredi yok, borç yok, hiçbir şey yok. Sadece elde edilen kardan pay alarak çalışan tek firma.
Kâr nasıl hesaplıyor?
Anlatacağım şimdi.
Tamam.
En çok bu özelliği bizim dikkatimizi çekti zaten. Sonrasında biz Ekrumi'ye bir başvuru gönderdik. İşte mağazamızı gönderdik. Zaten mağazadan API ile erişim alıp ürünlerimize bakıyorlar. Başvuruyu gönderdikten sonra bize bir formla döndüler. Ürünleriniz envanterinizde bunlar. Bu ürünlerden CPU'nuz yani cost per unit, ürün başı maliyetiniz nedir? İşte kargo, gümrük, PPC ne varsa maliyetiniz nedir? Yanında da Amazon envanterinizde bu kadar ürün var. Bunun harici bir envanterinizde örneğin Amerika'da ara depoda ya da Türkiye'de kendi deponuzda ekstradan ürününüz varsa yazın dediler. Biz o formu doldurduk, gönderdik. Sonrasında bir görüşmeye girdik Ekrumi ile. Ekrumi burada detaylardan bahsetti, işte cost per unitlerden vesaire. Her şeyi orada bir yüzeysel olarak konuştuk. Sonrasında 2 gün sonra bir sözleşme gönderdiler bize. Sözleşmeyi de tabii bir görüşmeyle her maddesini açıkladılar, anlattılar. Ve baktık ki gerçekten sözleşmede de her şey anlatıldığı gibi. Yani bize vaat edilen şey gerçekten net kar payı hep aynı. Sözleşme çok güzel. İmzaladık. Birkaç gün sonra da Ekrumi bizim banka hesabımıza zaten parayı yatırdı. Ortak bir banka hesabı açıyor ve oraya yatırımı yapıyor. Ben miktarı da söylemekten çekinmiyorum. Aralık ayında biz her hesaba, her şirkete bir yatırım yapıyorlar ve bu 5.000 dolarla 1 milyon dolar arasında biz 53 bin dolar bir yatırım aldık.
53 bin.
Aynen o dönem 53 bin dolar bir yatırım aldık ve o mağazamızda elde edilen karın %25'i artık Ekrumi'nindi. Ancak bu kar payı şöyle gidiyor. %25, 23, 25.
Pardon, yüzde kaç demiştin? 25.
İlk ay 25, sonraki aylar 23, 22, 21, 20 diye gitgide düşüyor ve 12. ay zaten artık %12 seviyelerine ve 24. ay neredeyse %1'e düşüyor. Ancak zaten kimse bunu bu kadar kullanmıyor. Ekrumi'nin en büyük avantajı bu zaten. Şimdi Ekrumi'nin sistemi şöyle. Diyelim ki 50 bin dolar yatırım aldık ve biz onunla 10 bin dolar bir Kar ettik. 2500 dolar AccrueMe'nin. AccrueMe bu parayı her ay ödeme zorunluluğu sunmuyor size. Siz panelden ertele butonuna tıklarsanız o borç bir sonraki aya erteleniyor.
Hı. Faiz mi işliyor?
Hiçbir şey işlemiyor.
Ya ödeyemezsem?
Hayır bakın. Şimdi şöyle, ortada bir sözleşme var zaten ve siz bir yatırım aldınız. O yatırımla kar ediyorsunuz.
Tamam.
Kar ettiğinizi görüyorlar zaten, satışlar yapılıyor. Ve siz borcu erteliyorsunuz sadece.
Hı.
Aslında sistem şu. 2500 dolar ödemeniz gereken var ya. Adamlar diyor ki onu bile al işine yatır. 2500 dolarla bir 500 daha kazan diyor. Ki daha da büyüsün iş. Biz yine kendimden bahsedeceğim. Biz şu an 7. ay oldu işte. 7 aydır kullanıyoruz. 6 ay boyunca hiçbir kar payı ödemesi yapmadık 53 bin dolarda. 6 ayın sonunda ciddi bir borç oldu tabii ki. Şimdi bu ay 7. aya geçtiğimizde, geçen 2 hafta önce yanlış hatırlamıyorsam, bütün borçlarımızı tek seferde ödedik. Önümüzdeki ay aldığımız yatırımın yarısını ödeyeceğiz. Yani 26 bin küsür dolar ödeyeceğiz. Bir sonraki ayda kalan 26'yı ödeyip AccrueMe ile sözleşmemizi tamamen feshedeceğiz. AccrueMe sözleşmeyi feshederken yalnızca ödenmemiş bir borcunuz var mı ve aldığınız yatırımı geri ödediniz mi? Buna bakıyor. Aslında AccrueMe bir araç. Bizim bir hedefimiz vardı. Şu rakama ulaşmak istiyoruz diye.
Hı hı.
AccrueMe'den bir yakıt aldık ve işimizi istediğimiz seviyeye ulaştırdık. Şimdi AccrueMe ile yolları ayırıyoruz kendi adımıza. Şu an bize bir 100 bin dolar daha verelim diyorlar. Hani ayrılmayın, devam edin, daha fazla işlerinizi büyütün diyorlar ama şu an hani çok öyle bir ihtiyacımız yok.
Şimdi böyle bir yatırım almak isteyen bir kişi nasıl alacak yatırım AccrueMe'den?
Öncelikle 3 farklı şart var. Birincisi kesinlikle stoklu ticaret yapıyor olmanız lazım. Dropshipping'e destek olmuyorlar çünkü maalesef yani biraz riskli gördükleri için haklılar da zaten. İkincisi en az 3 aydır Amazon Amerika'da bir satıcı hesabınız olması gerekiyor. Ve 5000 dolarlık işinize bir yatırım görmek istiyorlar. Yani şöyle, örneğin 5000 dolarlık ürün almış olabilirsiniz. Amazon balansınızda 5000 dolar para olabilir. Türkiye'de deponuzda 5000 dolarlık ürün olabilir. Amerika'da deponuzda 5000 dolarlık ürün olabilir, fark etmez. Bu değerlerinizin toplamı 5000 dolar etmesi gerekiyor. Yani diyor ki sen en azından işine bir 5000 dolar yatırmış ol. En azından 3 aydır da bir ticaret yapıyor ol. Sonrasında ben sana zaten gerekeni yapacağım diyor ve 5000 dolarlık bir değeriniz olduğunu düşünürsek 7500 dolar civarında bir yatırım yapıyorlar. Yani neredeyse 1,5 katı kadar. Bu biraz görüşmelere de bağlı. Siz görüşmelerde bu oranı biraz daha yukarıya da çıkarabiliyorsunuz.
Nasıl başvuracağız peki?
Şöyle, biz AccrueMe'nin Türkiye partneriyiz. Tam ondan da kısaca bahsedeyim. Geçtiğimiz işte Mayıs ayında, daha doğrusu bizim görüşmelerimiz Mart ayında başladı ama dedik ki niye bunu Türkiye'ye getirmiyoruz? Türkiye'de böyle bir yatırımdan faydalanmıyoruz Türk satıcıları. Ve AccrueMe ile görüşmeye başladık. Türk satıcıların neden buna çok ihtiyacı olduğundan, özellikle doların Türkiye'de çok yüksek olması ve global satıcıların yeterli sermaye bulamamasından bahsettik. AccrueMe zaten fikri çok beğendi bizim fikrimizi ve biz 12 aylık AccrueMe'nin Türkiye partnerliğini aldık. Doğrudan Türkiye'de AccrueMe'nin tek partneri 12 ay biziz artık. Ki biz daha da işi uzatmayı planlıyoruz inşallah.
Bizim bir sitemiz var, sermayeproblemi.com. Şu an güncellenme aşamasında.
Bir dakika, sermaye problemi.
Aktif sıkıntı yok şu an sitede. Sermayeproblemi.com. Şu an çok demo halinde. Biz Ekrumi ile anlaştıktan sonra Mayıs 15'te başlattık bu projeyi. Mayıs 15'te bizim yol haritamız şuydu. Biz bir 50-55 gün, yani yaklaşık 2 ay bunu deneyelim, test edelim dedik ve şu an bugün 26 Haziran hala aslında test aşamasında. Temmuz'un 10'un civarına denk gelecek. Daha farklı bir web siteyle, çok daha farklı bir satış stratejisiyle.
Bence de ya, site şu an çok çok kötü.
Yok, çok kötü zaten. Çok kötü, çok kötü.
<laughs> Ayıp olmasın diye diyemedim.
<laughs> Yok yok, inanılmaz kötü.
<laughs> İsmini yaz abi, boş ver.
Hiç. Aynen. Zaten dediğim gibi güncellemede, çünkü bu bir demo tamamen. Burada hiçbir şey yok yani şu an.
Evet. Yani önemli olan şey değil. Tabii ki görüntü de önemli ama yaptığın işin detayı önemli.
Biz şu an reklam da yapmıyoruz. Biz tamamen şu an test aşaması. Dediğim gibi şu an 30'dan fazla yatırım alan var. Biz tüm süreci analiz ediyoruz şu an. Herkes gerçekten Ekrumi'nin vaat ettiği şekilde yatırım alıyor mu? Vaat ettiği sürelerde yatırım alıyor mu? Bir sıkıntı var mı diye şu an test ettik. Ve hiçbir problem yok Allah'a şükür. Temmuz 10'da çok daha farklı bir stratejiyle çok ciddi ölçekleyeceğiz işi. Web sitesi olsun, YouTube olsun, reklamlar olsun. Zaten çoğu Amazon satıcısı bizi bayağı bir görecek.
Burada Amazon'da satan kimler var, satış yapan? Buradaki insanlar o zaman bir imtiyaz, bir öncelik tanınabilir herhalde. Olur mu?
Şöyle, öncelik olarak biz zaten buradan bir para kazanmıyoruz. Biz Ekrumi'den alıyoruz parayı. Biz burada aslında bir aracıyız. Götürdüğümüz müşteri başına, yine bunları söylemekten çekinmiyorum, bir ücret alıyoruz Ekrumi'den ve karşı taraftan talep ettiğimiz hiçbir şey yok. Sadece başvuruyu birlikte yapıyoruz. Ekrumi ile görüşmelerde bir tercüman, danışman ihtiyacınız olursa biz giriyoruz. Ücretsiz bir şekilde bunlara destek veriyoruz. Yok yok, hayır hayır.
Para almıyorsunuz bundan.
Şu an web sitesinde o bilgilere takılmasınlar. Dediğim gibi demo aşamasındaydı. Oraya tıkladığınızda bir ücret yazacak ama onlar şu an geçerli değil dediğim gibi.
Ha, ücretsiz olacak tamamen.
Aynen öyle. Ücretsiz.
Ciddi mi?
Tabii. Ya çünkü bizim buradan böyle bir şekilde kullanıcıdan para kazanma gibi bir niyetimiz asla yok. Biz tamamen Ekrumi'den kazanmanın peşindeyiz. Ki zaten de öyle. O yüzden ücretsiz yapmamızın herkese daha faydalı olacağını düşünüyoruz.
Bence de.
Tabii. Yani başvuruyu alıyoruz biz. Beraber başvuruyoruz Ekrumi'ye. Ekrumi görüşmelerine beraber giriyoruz. İlk günden son güne kadar yaklaşık bir 10 günlük süre geçiyor. Tabii hafta sonları falan girerse 12 güne kadar sarkabiliyor. 12. gün banka hesabınızda yatırımınız oluyor.
Ya sen ilk tanıştığımızda sen biraz aileden gelen sermayeyle bir şeyler yapıyordun. İkinci tanıştığımızda işi büyüttün, yatırımcı arıyorum diyordun. <laughs> Üçüncü buluşmamızda yatırımcı oldun. <laughs>
Yani şöyle, bu proje çok, özellikle sizin videodan sonra bize çok fazla yatırımcı olmak isteyen de oldu. Yani mesela şu an bu salonda herkesin bildiği bir fast food zinciri diyeyim.
Fast food.
Evet, mail attı beraber bir şeyler yapalım diye.
Hı hı.
Gerçekten çok büyük bir marka. Çok fazla böyle talep oldu ve aslında Türkiye'de de çok yatırımcımız var. Yani biz ciddi işleri, hatta az önce bir arkadaşla da konuşuyorduk. Gerçekten yüksek karlı ve güvenilir işleri Ekrumi ile bile katmıyoruz araya. Biz yatırımcı oluyoruz.
Örneğin mesela bir marka ile anlaşacaksınız diyelim ve 200 bin dolar sermaye ihtiyacınız var. Her şey okey, sözleşmeler ortada. Siz 200 bin doları bulamıyorsunuz. Endişelenmeyin, biz bir şekilde hallediyoruz bu kısmı yani. AccrueMe normal şartlarda az önce de saydığım şartlar dahilinde buna mesela yatırım yapmıyor. Yani bir marka ile anlaşacaksın deyip 200 bin dolar vermiyor. Ama burada iki yol var bizde. Ya ben kendi kefilliğimi koyuyorum, diyorum ki bak bu iş bende, emin ol başarılı olacak deyip kendi adımı koyup AccrueMe'den yatırım alıyorum. Ya da Türkiye'deki yatırımcılarımızı devreye sokuyorum. Abi bak diyorum burada güzel bir iş var. Şöyle şöyle kar var, buyu var diyorum. Her türlü parayı buluyoruz yani şu an öyle söyleyeyim. Güvenilir, mantıklı bir ticaret olduğu sürece her türlü yatırımı buluyoruz.
Peki ben diyelim ki 100 bin dolar kredi, yatırım neyse aldım. Bana dedi ki senin karından %25 bana ver dediniz. Ben de tamam kabul ediyorum dedim. Ama ne zamana kadar?
Süresiz.
Sonsuza kadar.
Siz, yok sonsuza kadar değil ki. Zaten siz sözleşmeyi feshetmek isteyeceksiniz. Biz niye şu an mesela sözleşmeyi feshetmek istiyoruz?
Ha.
Artık AccrueMe'ye ödediğimiz para çok fazla olmaya başladı.
Yani
Çünkü karımız çok arttı. Niye AccrueMe'ye ben %18, %19 veriyorum?
bir kısıt tanınmıyor mu? Yani sizin çalışıldığı zaman.
Hiçbir şey yok. Zaten sistemi öyle bir kurmuşlar ki siz sistemden çıkmak istiyorsunuz 7-8 ay sonra.
Ha ben ana parayı ödedikten sonra 100 bin doları ben gidiyorum diyebilirim.
Hayır, 100 bin dolarınızı aldınız. %25 kar payını her ay ödüyorsunuz.
Tamam.
Düşerek gidiyor bu pay.
Tamam.
Siz hepsini ödediniz ve bu ay sözleşmeyi feshetmek istiyorsunuz.
Tamam.
Kar payı hariç. 100 bin doları geri ödediğiniz gün sözleşmeyi feshedebiliyorsunuz.
Edebiliyorum.
Aynen.
O zaman hiç sıfır maliyette kredi almış olacağım ben.
Yok. Kar payı veriyorsunuz. Emin olun onlar da çok kazanıyor. Yani AccrueMe'nin
Yok, çok pardon, şunu anlamadım. Ben 100 bin dolar aldım senden, yatırım aldım.
tamam. Aynen.
Para cebimde. Gittim onunla mal aldım, onu yaptım, bunu yaptım ve her ay kâr ediyorum.
Tamam.
Sistemde yatırımcım da %25'ini kesiyor, kendine alıyor.
Aynen.
Ben panelden görüyorum. Ha tamam diyorum, bu ay tam 95 bin dolar ödemişim. 3 ay sonra. 4. ayda 100 bin oldu, iptal et sözleşmemi dedim.
Yok öyle değil.
Heh.
Bak aldığınız ana para kenarda. Kar payı ekstra.
Ha.
Anlatabildim mi? Şimdi AccrueMe'nin 100 milyon dolar bir sermayesi var bu iş için. Bu para şu şekilde geliyor. AccrueMe büyük fonlardan ya da bankalardan borçlanıyor. Amerika'daki düşük faizli parayı size aslında yüksek faizle kullandırtıyor. Yani siz onunla kar payı vererek, faiz dediğime bakmayın, kar payı vererek onların o düşük faizle aldığı paraya daha yüksek bir değer katmış oluyorsunuz aslında. AccrueMe de burada ciddi bir para kazanıyor.
Anladım.
Sadece AccrueMe'nin kolaylıkları çok fazla.
Tamam şimdi anladım.
Dediğim gibi aylık ödeme zorunluluğu olması, sözleşmede bir süre olmaması, isterseniz yarın feshedebiliyorsunuz, hiç fark etmez.
Çok iyi.
AccrueMe tamamen bir yakıt. Kullanıyorsunuz, istediğiniz seviyeye getiriyorsunuz ve sözleşmeyi feshediyorsunuz. Gerçekten de çok faydalı oluyor. Mesela diğer funding sistemleri, işte günlük ödeme yöntemleri diye bahsedilen, siz zarar etseniz bile sizden onu %2,5'u alıyor. Yani siz diyelim ki 300 dolar zarar ettiniz, bir de %2,5 onlara veriyorsunuz, bir 300 dolar daha zarar ediyorsunuz yaptığınız ticarette mesela. AccrueMe'de bu yok. Siz kar etmezseniz onlar da kazanmıyor. Bu ay hiç para kazanmadınız diyelim, <laughs> onlar da hiçbir pay almıyor.
Valla Mert, seni çağırmamın amacı şeydi tabii. Ne yapıyorsun, ne gelişmeler var, satışlar nasıl gidiyor vesaire onları konuşalım dedin ama Tabii bu tarz projelerin olduğunu da biliyordum. Ama şu an bence bayağı istifade ettirici bir şey oldu.
Tabii. Tabii tabii.
Projen var ve herkesin de işine yarayacağını düşünüyorum ben, izleyenlerin hem de buradakilerin.
Kesinlikle.
Çünkü en büyük dert şu an sermaye bulma problemi.
Kesinlikle. Yani Amazon'un gerçekten Amazon'da bence iki büyük problem var.
İnsanlar para bulamıyor çünkü. Bankalar da kredi vermiyor.
Biri suspend kısmı. Yani tartışmasız.
Tabii.
İkincisi de sermaye kısmı. Her gün bir yerlerde görüyorum yani işlerimi büyüteceğim ya da başka bir işe geçeceğim, sermaye topluyorum vesaire diye. Yani biz dediğim gibi güvenli, karlı bir ticaret varsa her türlü sermayeyi buluyoruz şu an bu şekilde.
Harika. Peki Mert, insanlar sana nasıl ulaşacak? İletişim bilgileri verelim çünkü merak ederler.
Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'da zaten bayağı bir bilgi yazıyor orada. Instagram'da birkaç WhatsApp hattı var. Oraya gelebilirler. Sermayeproblemi.com'dan ulaşabilirler. Hiç fark etmez. Arkadaşlarım ilgilenecektir zaten onlarla.
Bu arada seyircilerimizden Mert'e sorusu olan varsa da katılabilir, soru sorabilir. Öndeki iki beyefendinin sorusu varmış Mert sana.
Merhaba Mert Bey. Bir sorum olacaktı. Türkiye'deki ürünleri yurt dışına pazarlıyoruz demiştiniz. Türkiye'deki ürünleri hangi ülkelere pazarlıyorsunuz? Onu merak ediyorum. Ve ikinci sorum da kargo sorunu nasıl çözdünüz?
Bir Amerika, iki Kanada. Yani Avrupa'ya şu an girmedik bile diyeyim. Çok ufak bir ticaretimiz var Avrupa'da. Genellikle Amerika, Kanada. İkincisi kargo sorunu derken tam olarak neden bahsetmek istediniz?
Kargo işinizi nasıl çözdünüz? Yani bir anlaştığınız bir firma var mı ya da nasıl uyguluyorsunuz?
Şöyle biz 2,5 yıldır herhalde neredeyse aynı kargo firmasıyla çalışıyoruz. Bir ara firmayla çalışıyoruz. Doğrudan FedEx, DHL, UPS değil. Fiyatları makul. Zaten çok uzun zamandır olduğu için aramızda ciddi bir ticari ilişki de var. Her şeyden memnunuz. Onlarla yürütüyoruz tüm sürece.
Bizimle niye çalışmıyorsunuz ya?
<laughs>
Tuger Lojistik.
<laughs> Yani 2-2,5 yıldır aynı firmayla çalışıyoruz.
<laughs> Gücendim şimdi. <laughs>
Ama deneriz ya.
Tamam, sıkıntı yok, şaka yapıyorum. Dene dene tabii, deneyebiliriz.
Aynen. Ne kadar kilo başı?
Onu evet. <laughs> Bakarız. <laughs>
<laughs> Tamam.
Pardon, ben kesmiş oldum.
Merhabalar, Metin ismim.
Merhabalar.
Mert Bey, benim mağazam yeni açıldı Amazon.com'da Kuzey Amerika bölgesi. Ben de şu anda Türkiye'den alıp Amazon.com'a göndermeyi düşünüyorum ama yani başlangıç için Türkiye'den alıp Amerika'ya göndermek mi daha mantıklı? Amerika'dan Amerika'ya mı ya da Amerika'dan Kanada'ya mı? Bir de program olarak birkaç programı yüzeysel denedim ama arbitraj için önerebileceğiniz en mantıklı programlar hangileri? Birkaç program mı kullanmak gerekir ve büyük wholesale mağazalardan Amerika'da özellikle hangilerini tavsiye edersiniz? Bu konularda bilgi alabilirsem.
Şöyle anlatayım olayı. Birincisi burada bence ülkeden ziyade iş modeliniz önemli. Örneğin Amerika'da bir wholesale yapmak istiyorsanız öncelikle ciddi bir sermaye gerektireceğini bir kenara yazmanız lazım. Amerika'da Türkiye'den çok daha düşük bütçelerle çalışabilirsiniz. Gerçekten Türkiye'den 3-4 bin liralık bir malı bir kolye doldurup Amerika'ya gönderip bir para kazanabilirsiniz. Ama Amerika'da toptancılarla anlaşmak istiyorsanız, yani biz şu an neredeyse 10-20 bin doların altında minimum sipariş tutarı olan bir firmayla karşılaşmadık. Bunu karşılayabiliyorsanız tabii ki o tarafta iyi.
Bunun yanında yazılım kısmında şöyle söyleyeyim. Biz tabii çok fazla yazılım kullanıyoruz. Ama bakarsanız aslında bir ya da iki yazılım bile tüm işlerinizi görüyor. Burada aslında sizin ne iş modeli yaptığınız ve neye ihtiyacınız olduğu çok önemli. Sizin tek amacınız ürünün ayda ne kadar sattığını görmek, ne kadar yorum aldığı, işte fiyat değişimini görmekse sadece Keepa kullanarak bu işi çözebilirsiniz. Ya da bir Helium, Jungle Scout, Viral Launch fark etmez. Çok fazla yazılımlar için masrafa girmenize gerek yok ama burada en önemli olan sizin ihtiyaçlarınız.
Şimdi karlılığı görmek için özellikle wholesale alacağımız noktalardan Amazon'da karlılığı net görmek için benim gördüğüm kadarıyla tactical arbitraj hem araştırma hem de karlılık konusunda belli bir mesafe kat etmek için yeterli gibi gördüm ama
Ya Tactical arbitraj bir arbitraj yazılımı. Yani adı üstüne zaten tamamen verdiğiniz sitelerden ürünler buluyor. Sizin amacınız tüm ürünlerin bir analizini yaptırmak, işte yorumlarına bakmak, ne bileyim fiyat değişikliğini görmekse Helium, Jungle Scout, Viral Launch gibi yazılımlara ihtiyacınız var. Tactical arbitraj bir arbitraj yazılımı. Tabii arbitrajda bulduğu ürünlerin fiyatlarını da hesapladığı için doğal olarak bir hesaplama da yapıyor.
teşekkür ederim.
Merhaba Mert Bey, Reha adım.
Merhabalar.
Benim de bir sorum olacak. Ekrumi ile ilgili sizden destek alabileceğimizi söylediniz ücretsiz bir şekilde.
Aynen.
Sizden destek aldığımızda Ekrumi tarafında ödeyeceğimiz kar payında bir değişim oluyor mu?
Hayır, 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 hayır.
Aynı şartlarla
Hiç, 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 hiç. Aksine şöyle söyleyeyim. Normal siz şu an gidip bir Ekrumi'ye kayıt olsanız zaten Türkiye IP'si ile gittiğiniz için doğrudan bize düşüyorsunuz. Onda hiçbir problem yok. Ama bir de bizim üstümüzden giderseniz burada bir sürü bonus var. Şöyle bonus. Birincisi biz doğrudan iletişimdeyiz. Ben WhatsApp'tan yazıp ya da telefondan arayıp konuşabiliyorum. İkincisi 500 dolar bir kayıt bonusumuz var. Bizden gittiğiniz için ilk ödeyeceğiniz kar payı olan 500 doları ödemiyorsunuz. Ve bunun yanında ücretsiz olarak görüşmelere giren bir danışman, tercümana sahip oluyorsunuz. Bir de biz bu ülkeye getirdiğimiz için yani bize de bir Ekrumi tarafından komisyon kazandırmış oluyorsunuz. O yüzden sizin için de daha karlı, bizim için de daha karlı.
sizin üzerinizden gittiğimizde şartlar yine aynı mı? Yani 5000 dolar.
Hiçbir şey değişmiyor. Zaten sözleşmeyi görüyorsunuz. İmzaladığınız şeyi görüyorsunuz. Bizim hiçbir alakamız yok. İsterseniz biz görüşmeye bile girmiyoruz. Bizim için daha iyi yani vakit kaybı olmaz. Biz sadece tercümanlık yapmak ve sizi yönlendirmek için görüşmeye giriyoruz. Sadece başvuruyu bizim linkimizden yapmanız yeterli bizim için.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Mert, çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Rica ederim.
Gerçekten çok bilgilendik. Umuyorum bir 7-8 ay sonra tekrar <laughs> konuk ederim seni.
Görüşürüz. Bakalım o zaman neler olacak.
Bakalım ne olacak. Ben acayip bir adamsın ya. Yani bir yıl bitmeden hayatın değişiyor. Hep başka bir şeyle geliyorsun buraya.
Bundan çok keyif alıyorum ya. Ya gerçekten sürekli yoğun olmaktan, sürekli bir şeyler üretmekten, kurup ve onu planlayıp işte işler bir hale getirmekten çok keyif alıyorum gerçekten.
Evet.
Nereye gidecek yol bakalım. <laughs>
Bakalım. Evet, yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz. Ayrıca siz de buraya istifade ettiren fikirlere seyirci olarak katılabilirsiniz. Onun için de yine videonun altında bir formumuz var. O formu doldurmanız yeterli katılmak için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.